Efendim şu anda ben Aysun Karabağ, e, kaymakamlığımız iftar sofrası verdi. İsterseniz birlikte iftardaki görüntüyü, ortamı birlikte izleyelim. Novotel'inde özellikle. Abim afiyet olsun. Bu akşam yemeği için bir şey söyleyecek misiniz?
Tabii şehit yakınında gazilerle bir arada bulunmakta bunun için mutluluk duyar.
Güzel.
Hani hakikaten de bir,
Yani aslında bakın ayda bir bir araya gelmek lazım ama yılda bir kez geliyoruz.
aynı aslında ayda bir olabilir, haftada bir olabilir yani. Hakikaten aynen.
Olsun da nasıl olursa olsun. Değil mi?
Her zaman bekleriz.
Gazim ne diyorsun? Ayda bir mi, haftada bir mi?
Ee, Kaymakam Beyimiz şey yaptı, uygun gördüğü müddetçe.
Güzel değil mi? Güzel, güzel.
En güzel cevap.
Çok güzel. Ne diyorsun sevgili abim?
E, böyle toplanmak güzel, dostları görmek güzel.
Güzel değil mi?
Geçen sene hatırlıyor musunuz beni?
Evet, hatırlıyorum.
Adresini verdiğiniz resimler alacak.
Hatırlıyorum. Evet.
Ne güzel, sizleri de gördük, arkadaşlarımızı da gördük.
Evet. Yani kucaklaşmak, sarılmak, merhaba demek.
Tabii. Bu, bu saatten sonra zaten o lazım bize.
Değil mi?
Evet.
Çorba sıcak, soğuk olabilir ama etraf sıcak oluyor.
Dostluk lazım. Hiç mühim değil. Tabii tabii o kadar.
Doğru mu?
O kadar.
Yani buna buna özledik aslında bak.
Dost. Tabii. Hepimiz, herkes özledi herhalde.
Değil mi?
Evet. Çok koptuk birbirimizden.
Hasretiz değil mi?
Evet, doğrudur.
Evet. Çok güzel. O zaman bu Ramazan'ı biraz daha yaklaşmamız lazım.
Her zaman.
Değil mi?
Yalnız Ramazan değil, Ramazan bir ay gelip geçiyor her zaman.
Evet, evet. Yani bir alı- alışalım da.
<laughs> <laughs> Hani demiş ya derviş seneden seneye. Onun mesela seneden seneye oluyor bu.
Seneden seneye. Evet. Evet.
Ama her zaman yapmak lazım.
Evet. Yani ona ihtiyacımız var.
Evet. Var, var.
Evet. Peki. O zaman afiyet olsun.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyorum.
Size geleceğim diye söz vermiştim. İnşallah kısmet olursa geleceğim.
Söz mü?
Bakırköy'e. E söyledim size.
Gelecek yıl mı?
Yok yok. Gelecek yıl değil bu sene.
Emin misin?
Bu sene evet.
<laughs> Tamam.
İnşallah.
Tamam.
Ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha gördük. Somali'den Batı Trakya'ya, oradan Kıbrıs'a, yurdumuzun her yerinden, Kuzey Irak'tan, Suriye'den şehit aileleri ve gazilerimiz burada. Bir keresinde bir dokümanda denk gelmiştim. Ülkesinin dışında en çok şehitliği olan ülke Türkiye. Yani bir şeyin bedelini ödersiniz, ne kadar öderseniz o kadar hakkınız olur. Herhalde Türkiye, Türk toprakları bizim kadar bedel ödemiş başka bir coğrafya yok diye düşünüyorum. Öncelikle şehit yakınları ve gazilerimiz, sizin ödediğiniz bedeller sonsuz. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Sizlerle gurur duyuyoruz. Başımızın tacısınız. Sayın Cumhurbaşkanımızın birinci talimatı şehit ve gazilerimizi yalnız bırakmayacaksınız diye. Biz elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar, şahsım olarak değil, kurumlarımız olarak, ailem olarak hepinizin yanınızdayız. Kapımız son, size sonuna kadar açık. Bu duygu ve düşüncelerimle tekrar hoş geldiniz. Bir de şunu belirtmek istiyorum tabii. Beni biraz daha erkenden tanımış olanlar biliyor. Doğma büyüme ben bir kökenim Karadeniz olmakla beraber doğma büyüme Kıbrıslıyım. Orada çatışmış, şehit olmuş gazilerimiz var. Onların yakınları burada. Onlar burada. Bir yerin nasıl vatan olduğunu, ne bedeller ödendiğini ben orada hissettim. Kıbrıs'la ilgili bir şey daha söylemek istiyorum.
Bu Türklüğün içinde, damarında olan bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Erenköy mücadelesi diye bir mücadele var Kıbrıs'ta. O zaman bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Rumlar Kıbrıslara çok saldırınca dünyanın dört bir yanında okuyan, çalışan Kıbrıslı Türk gençler o okullarını, dünyanın en iyi okullarını bırakarak gelip orada çatışmışlar. Ülkelerini savunmuşlar. Vatan sevgisi genetik bir şey. Bu sabır, bak burada hiçbir tane isyan eden yok. Herkes sabır içerisinde. Memleketine ödediği bedelden bir isyan duygusu içerisinde değil. Bunun sebebi bu. Bu büyük milletin bir parçası olduğum için ben Allah'a sonsuz şükür ediyorum. Sizlerle tanıştığım için çok mutluyum. Ayaklarınıza sağlık, Ramazanınız hayırlı, bereketli olsun. Bayramı inşallah sağlıkla görün. Birlikte daha nice Ramazanlar ve nice bayramlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.